Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Rehberlik özel eğitim dersi için karıştırılan kavramlarla ilgili açıklamalarda bulunduğumuz video serimizin dokuzuncu videosu olan Karıştırıyordum dokuz videosunda sizlerle beraberiz sevgili arkadaşlar. Bu videoda YouTube kanalımızda çok sık karıştırdığınız iki tane rehberlik işlevini beraber ayıracağız. Bu işlevlerden birincisi rehberliğin ayarlayıcı işlevi sevgili arkadaşlar. Rehberliğin ayarlayıcı işlevi. İkincisi ise rehberliğin tamamlayıcı işlevi. Bizler sorularda ayarlayıcılık ile tamamlayıcılığı çoğu kez arkadaşlar karıştırabiliyoruz. Şimdi biz ayarlayıcı işlev ile tamamlayıcı işlevi birbirinden ayırt ederken neye dikkat etmek zorundayız sevgili arkadaşlar? Bir kere rehberliğin ayarlayıcı işlevi dediğimde hemen aklınıza gelmesi gereken kavramın adı programlar olarak kabul edilecek. Yani rehberliğin ayarlayıcı işlevi programlara dönüktür. Hatta biz şu ifadeyi kullanırız. Rehberlikte programlara dönük olması programların dirik olması anlamına gelir. Dirik, canlı, sürekli kendini yenileyen, geliştiren, çağın, öğrencinin ihtiyaçlarına göre kendini rejenere eden, düzenleyen bir yapı bizim için eşittir rehberliğin ayarlayıcı işlevi olarak tanımlanabilir. Bu kapsamda mesela ülkemize kullanılan gelişimsel rehberlik uygulamaları kapsamında kullanılan K P D R ya da bir okulun rehberlik programının ya da bir sınıfın rehberlik programının ya da hazırlanmış olan bir rehberlik içeriğinin, hatta özel eğitim gerektiren öğrenciler için hazırlanmış olan B E B adını verdiğimiz programların öğrencilerin, okulun, çevrenin, çağın gereksinimlerine uygun olarak sürekli olarak dikkat et, sürekli olarak güncellenmesi, geliştirilmesi bizi rehberliğin hangi işlevine götürecek? Ayarlayıcı işlevine. Yani ayarlayıcı işlev eşittir programlar, programların ne olması demektir? Düzenlenmesi, canlı hale getirilmesi demektir. Tamam. Peki hocam tamamlayıcı işlev ne demek? Bak, rehberliğin tamamlayıcı işlevinde şuna dikkat edin sevgili gençler. Rehberlik yardımıyla eğitim, öğretimin, dikkat et, eğitim, öğretimin eksikliklerinin tamamlanması. Yani biz rehberlik hizmetlerini gerçekleştirirken, daha doğrusu eğitim öğretim hizmetlerini gerçekleştirirken rehberlik eğitim öğretimin daha etkili şekilde devam edebilmesi için geliyor. Ne yapıyor? Eğitim öğretim sürecin eksikliğini şurada tamamlıyor. Biz buna tamamlayıcı işlev ismini veriyoruz. Hata kesinlikle yapmıyorsunuz. Bakın, rehberliğin tamamlayıcı işlevi öğretmenlere dönük olabilir. Rehberliğin tamamlayıcı işlevi yöneticilere dönük olabilir. Rehberliğin tamamlayıcılık işlevi öğrencilere dönük de olabilir. Yani öğrencilere dönük değildir ifadesini kabul etmiyorsunuz. Öğretmene, yöneticiye ve öğrenciye dönük de olabilir. Çünkü mesela öğretmen dediğinizde öğretmen öğretme işini yapan kişidir. Evet, bu konuda uzmandır. Fakat öğretmenin de eksik kaldığı noktalarda rehberlik desteği alması gerekir. Mesela sınıfta iletişim problemi yaşayan bir öğrenciye nasıl yaklaşması gerektiği. Özel eğitim gereksinimli bir öğrencinin eğitim öğretim sürecinden daha fazla verim alması için neler yapması gerektiği. Sınıfın oturma düzenini, öğrenme şeklini, öğrenme ortamını nasıl daha etkili hale getirebileceği gibi ya da benzeri konularda eğer rehberlik öğretmenlere yardımcı oluyorsa, onun eksiğini tamamlıyorsa adı ne olarak geçer? Tamamlayıcılık. Burada öğretmen çıkar. Mesela rehberlik yöneticilerin de eksikliğini kapatabilir. Mesela daha etkili bir okul iklimi, okul atmosferi oluşturabilmek için neler yapılabilir? Eğitim öğretim sürecinin okul denen örgütsel yapıyla daha işlevsel bir şekilde devam edebilmesi için ne gibi çalışmalar yapılabilir? Bunların hepsi çok net biçimde yöneticiye dönük bir uygulama olarak da ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Şimdi en çok hata yaptığınız nokta, hocam öğrenci nasıl tamamlanır? İşte bak, hata bir. Eğer bir öğrenci, sevgili gençler, eğer bir öğrenci hiç ders çalışmıyorsa, sen onu ders çalıştırmaya başlarsan bu tamamlayıcılık olmaz. Bu iyileştiricilik olur. Çalışmıyordu, çalışıyor. Peki ya bu öğrenci ders çalışıyorsa, bak ders çalışıyorsa sadece ders çalışma süresini, ortamını, programını, genel uyarılmışlık haliyle ilgili eksiklikler yaşıyorsa burada rehberlik devreye girebilir mi? Girer. İşte bunun adıdır tamamlayıcılık. Mesela bir öğrenci yatarak ders çalışıyorsa rehberlik der ki sen çalışıyorsun ama yanlış çalışıyorsun. Bir öğrenci sıcaklığın otuz santigrat derece olduğu bir yerde çalışıyorsa rehberlik der ki sen çalışıyorsun ama yanlış çalışıyorsun. Ortalama vücut sıcaklığı yirmi iki yirmi üç santigrat derece, sen burada çalışmalısın der. Ya da mesela bir öğrenci öğrenme öğretme etkinliklerinde pencere açık bir biçimde ders çalışıyorsa ve dışarıdan çok fazla nörofizyolojik gürültü geliyorsa rehberlik gider o pencereyi kapatır. Bu şekilde öğrencinin eğitim öğretim süreciyle ilgili eksikliğine ortam, plan, düzen, genel uyarılmışlık hali bu eksikleri giderecek şekilde yardımcı olursa bununla da eşittir. Rehberliğin tamamlayıcılık işlevi olarak kabul edilebilir diyeceğiz. Ö S Y M Tamamlayıcılığı daha çok öğretmen boyutunda sorsa bile arkadaşlar bizler yönetici ve öğrenci ile ilgili kısımları da mutlaka göz önünde bulundurmak zorundayız. Buna da dikkat etmek zorundayız. Dolayısıyla bizim için son derece önemli bir konu başlığı. Lütfen unutmayın, aklınızdan çıkartmayın. Karşımıza getirilebilir. Kendinize çok çok dikkat edin sevgili arkadaşlar.